Evet, psikiyatrist Sayın Funda Güdücü Sağır'a bir özel sorumuz daha olacak. Ebeveynlerin bize sormuş olduğu yoğun gelen bir soru. Kıymetli psikiyatristimiz Sayın Funda Güdücü Sağır, anne karnında oluşan cinsiyet, ödipal dönem dediğimiz fallik dönemde bildiğiniz gibi gelişmekte. Peki anne karnında oluştu cinsiyetimiz, 3-6 yaş arasında da ilk cinsel roller öğrenilmeye başlanıyor. Sonra ne zaman tamamlanıyor? Bize süresini bir anlatabilir misiniz?
Evet. İkinci evre dediğimiz ergenlik döneminde cinsel kimliğin yavaş yavaş tamamlandığını söyleyebiliriz. Yani cinsel rol edinilmiş oluyor ve cinsel kimliği kavrayarak tamamlamaya çalıştığı dönem. Fakat bu dönem tamamlanana kadar bazen karışıklıklar olabiliyor.
Peki bu karışıklık, bu konfüzyon geçici bir konfüzyon dönemidir değil mi?
Şöyle diyebiliriz, biseksüel konfüzyon dediğimiz bir kavram var. Gençler bir dönem ihtiyaçları ile duyguları ve dürtülerini karıştırdıkları bir zaman aralığı olabiliyor. Bu tabii ki anneden ayrışamama, babayla yeterince özdeşim kuramama erkek çocuğu için ya da kız çocuğu için anneyle kurulan ilişkinin tam oturmamasıyla alakalı olarak ortaya çıkan sıkıntılarla beraber çocuğun sevgi, ilgi, anlayış arayışını farklı alanlarda gidermesi, bu ihtiyaçlarını farklı şekilde gidermesiyle bağlantılı olarak biseksüel dürtüler ortaya çıkabiliyor. Yani aslında <clears throat> sevgi, ilgi ihtiyacını cinselleştirme yönünde bazı davranışlar ortaya çıkıyor. Bu gerçek bir durum değil. Geçici bir dönem. Zamanla ihtiyaçlarını fark etmesi ve gerçek bir kılavuzla yol alabilir ise bu heteroseksüel sürece doğru gelişme gösterebilecek. Karıştırılabilen bir diğer durum da obsesif kompulsif bozukluk durumları olabiliyor. Bazen ergenler karşımıza kafalarının karışıklığıyla geliyorlar. Acaba ben homoseksüel olabilir miyim? Ben de böyle bazı düşünceler geliyor. Aklıma geliyorsa bu doğru olabilir mi? Gibi kafa karışıklıklarından bahsedebiliyor. Bunların büyük bir bölümü de obsesyon olabiliyor. Ve eğer ki sosyal medyada bu konuda çok fazla da araştırma yapıp bunu doğrulayıcı şeylerle karşılaşırsa bu kafa karışıklığını kendince yanlış bir teyide gidip farklı arayışlarla devam edebiliyor. Bu durumun iyi ayırt edilmesi lazım.
Yani geçici bu biseksüel konfüzyon döneminin aslında geçici olduğunu gençlerin bilmesi gerekiyor. Doğru mu?
Evet, evet.
Peki, çok teşekkür ederiz.